Çok evsiz var arkadaş ya. Güzelmiş ya. dört yüz gram kıyma beş nokta seksen dokuz euro, altı euro diyebilirsin. Hepsi yirmi bir euro tuttu. Çok evsiz var arkadaş ya. Bayağı evsiz görüyorum. Günaydın, günaydın, günaydın. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar. Biz Berlin'deyiz. Duygucuğumla beraberiz. Berlin'in Kreuzberg tarafındayız. Herhalde ta- tahminim oraya da gideceğiz bu videoda ama şu an Berlin duvarına doğru, Berlin duvarının olaylarını anlatmaya, Berlin sokaklarını gezmeye gidiyoruz. Bu videoda gene Berlin'de olacağız. Hava sıcak ama gölge soğuk. Güneşte iyiyiz, gölgede üşüyoruz. Standart bir Avrupa havası herhalde. Duygu öyle söylüyor. Ben daha önce görmediğim için bilmiyorum. Bayağı evsiz var. Ee, bu bölgeye geldim. Daha fazla görmeye başladım. Bayağı yatan var sokakta. Şu, şu ağacın arkasında çadır falan kurmuşlar. Yatıyorlar yani. Ben yani kaçıncı günümüz? Üçüncü günümüz herhalde. Üçüncü günümüz ama görmedim değil desem yalan olur. Görüyorum da evsizleri sokaklarda. Hatta bak şu kısımda da bayağı çadırlar var. Aa evet, orada da çadırlar var. Demek ki her ülkede böyle şeyler olabiliyor. Her ülkede var ya.
Var tabii.
Güney Afrika'ya gitmiştim mesela. Orada da bir uç çok ultra lüks yaşıyordu. Bir uç sokaklardaydı. Türkiye'de de var. Ee, <laughs> gelire bağlı değil gerçekten o yani.
Gelire bağlı değil.
Biraz bizim ülkemizde de var. Yok değil. Yani bir kesim çok ultra yaşarken bir kesim gene sokaklarda yaşamak zorunda kalıyor. Almanya'da da varmış. Şöyle bir köprüden geçiyoruz.
Karşıda boşluk var.
İki tane heykel var şurada. Görebiliyor musunuz? Çok uzak ama gerçi şurada. Sanki kavga ediyor gibiler ya da böyle şey gibi. Birbirlerine sarılıyor gibiler, güreşiyor gibiler böyle o heykel. <laughs> İşte bura biraz şey kokuyor, sidik kokuyor evet. Köprü altları standart ama nereye gidersen git hemen hemen böyle olur yani.
Evsiz çok geldi herhalde. Buraya geliyorlar.
Çok, bu, bu kısımda çok var evet. Ya Japonya'da bile vardı evsiz ya. Her yerde var yani. Baksanıza.
Güzel bir köprüymüş. Yani şehir çok şey yaşamış ya. Batı Berlin, Doğu Berlin, Batı Almanya, Doğu Almanya. Yani çok şey yaşamış. Anlatacağız bu videoda. O yüzden hep böyle bir tarihe dayalı olaylar var yani burada. Tarihe dayalı yerler de var. Gene ama iyi bile kalkınmış o dönemden bu zamana. İyi bile ayakta kalmış. Çok da güzel bir şehir olmuş. Berlin Duvarı arkadaşlar. Çok meşhur olan Berlin Duvarı. Yani Berlin'e geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Batı Almanya, Doğu Almanya biliyorsunuzdur birçoğunuz ama bilmeyen arkadaşlar için ben gene kısa bir özet geçeyim. Bir yandan da duvarın manzaralarını göstereyim size. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Doğu ve Batı Almanya'ya Berlin şehrini ikiye bölen bir duvar burası. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu Almanya'da yaşayanların Batı'ya geçmelerini önlemek amacıyla yapılan bir yer. yüz elli beş kilometre uzunluğunda. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya kaybediyor. Sonra Haziran bin dokuz yüz kırk beşte Amerika, İngiltere, Fransa ve Sovyetler Birliği tarafından dörde bölünüyor ülke. Dörde bölünüyor ama kısa bir süre sonra aynı ideolojiye sahip olan Batı İttifakı yönetim birimlerini birleştiriyor ve Batı Almanya'yı kuruyorlar. Bunun üzerine de komünizmi savunan Sovyetler Birliği kendi yönetim birimini yani Doğu Almanya'yı kuruyor. Doğu Almanya yani Sovyetler Birliği'nin yönettiği Almanya bir süre sonra çok gelişmiyor ve bu sefer Batı Almanya'ya doğudan kaçışlar başlıyor. Bu kaçışları engellemek için de yapılan bir duvar, Berlin Duvarı. Bu duvarı aşmak isterken yaklaşık yüz kırktan fazla da insan ölüyor diye bir bilgi de almıştım. yüz otuz altı, yüz kırk, yüz elli arası insanlar ölmüş, öldürülmüş bu duvarı aşmak için. Berlin'in belirli noktalarında böyle sınır noktaları da var. Ee, o dönemden kalma görebiliyorsunuz zaten. Berlin o yüzden e, önemli bir şehir. Tabii duvar yıkılıyor. Duvar yıkıldıktan sonra iyice kalkınmaya başlıyor. Gençler çoğalıyor, insanlar çoğalıyor derken Doğu Batı ayrımı kalmıyor artık. E, turizm sembolü gibi burada kalmış. Aynı zamanda o dönemde yaşananları e, neler hissettirdiğini anlayabilirsiniz işte. Bir ülkenin içinde. Bir ülke nasıl bölünebilir görebiliyorsunuz yani. Bakın koca bir duvar burada bir ülkeyi bölmüş. Bir ülke böyle bölünebiliyor işte. Yani neler yaşamış Almanya zamanında. Bir duvar Doğu Batı diye bir ülkeyi ayırmış. Sokak satıcıları da var burada. Bu bir şey olmuyormuş değil mi? Kötü bir şey olmuyor.
Yok, bir şey olmuyor.
Suda muda bir şey olmuyor. Etkilenmiyormuş.
Bir takayım mı? Can I try?
Tak.
You can just put it like over your.
Duygu şey deniyor.
Just I, I think I should.
Kolye yirmi euroymuş. Arkadaş satıyor. Şili'den gelmiş.
Like that.
Bu da Berlin Duvarı'nın artık sembolleşmiş heykellerinden bir tanesi. Her gelen buraya fotoğraf çekiniyor. Ay heykel diyorum ya. Resimlerinden, grafitilerinden bir tanesi. <laughs> Heykel diyorum, aklım gitti. Duvarı işte o dönemden sonra böyle grafitilerle boyamışlar. Gençler de fotoğraf çekiniyor. Hatta bu gençler böyle e, eski böyle kağıda basıyorlar. Lviv'de de biz bunu yapmıştık. Lviv'de çekinmiştik. Böyle çok turistik noktalarda bunlardan var. Çekiyor anında, basıyor, size satıyor. Ne verirseniz diyor daha doğrusu. Bedava da veriyor ama bedava almak olmaz. Ne verirseniz diyor. O fotoğrafın önünde herkes, o resmin önünde herkes fotoğraf çektiriyor. Bunu da söyleyeyim. Kırmızı otobüsler de Berlin şehrini turlayabileceğiniz otobüsler. Türkçe dil seçeneği de var. Yaklaşık dört, beş, dokuz, on üç dil seçeneği var. Gelip şehri bu otobüslerle turlayabiliyorsunuz. Gelirseniz, siz de böyle bir şey yapmak isterseniz şehrin her noktasında bu şeylerden görebilirsiniz. City Sightseeing diye bir yer. Berlin duvarının hikayesi de böyle. Tam yirmi sekiz yıl ayakta kalıyor bu duvar. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında da yıkılıyor sonra. Şurada da hemen Mercedes-Benz Arena var. Duvarda bak böyle gidiyor bu taraftan. Sonra yavaşça çevirelim. Aynen bu taraftan da hemen şu tarafında da demin yukarıdan gösterdiğim o göl var. İnsanlar oturmuş şu kısımda manzaraya karşı sohbet ediyorlar. Bu da ayaklı bar. <laughs> Bisiklet sürüyorlar. <laughs> Işıklarını yakıyorlar bir yandan. <laughs> Şu metro biletlerinden de bahsedeyim size Almanya'da, Berlin'de. Şu makinelerden alıyorsunuz, tamam mı? Bunlardan alıyorsunuz. Tek seferlik var, dört binişlik var, yirmi dört saatlik var. Biz mesela yirmi dört saatlik aldık. Aldıktan sonra şunun içine sokup okutuyorsunuz. Ondan sonra trene biniyorsunuz. Ama kontrol edilmedik hiç. Yani direkt trene biniyoruz, iniyoruz. İnene kadar kimse kontrol etmiyor. Belki dördüncü, belki beşinci binişimiz. Sanırım güvene dayalı bir şey var. Ara ara kontrol oluyor. Ara ara kontrol olduğu için biz hiç kontrol yaşamadık. Aldık ama hiç kimse kontrol etmedi yani. Öyle. Şimdi Kreuzberg'a doğru gidiyoruz. Bunu doğru mu telaffuz ediyorum ya? Kreuz, Kreuzberg. Doğru telaffuz ediyorum herhalde. Bir yazarsınız. Berlin'deki Türkiye. Kreuzberg. Geldik. Zaten belli. Antep restoran. Şurada İstanbul Süpermarket. Şu kısımda. Şurada Konyalı. Konya bizim kaderimiz, görüyor musun? Şurada. Konyalı. Her yer burada hemen hemen e, Türk desek yalan olmaz ya. Çok fazlayız. Şurası da Kreuzberg'un. Bilmiyorum ama sanırım girişi burası, evet. Merkez Kreuzberg burası. Şu kısım. Zaten şeyde direkt e, anlıyorsun insanların baktığında Türk olduğunu birçoğunun. Toprak döner, lahmacun, İskender. Şurada.
Döneri meşhurmuş buranın. Çok meşhur, çok meşhur dediler. İnternetten baktığımızda içinde çok şey gördüm ben. Sebze gördüm, mebze gördüm ama bakacağız. Türkçe kitap, müzik, film. Var, hepsi var ya. Tatil kartı var. beş gigabayt, altmış dakika, yirmi euro. Sim kart da var. Tostçu. Sonra şurada lezzet. İçkisiz aile restoran yazıyor. Şöyle. Türkçe konuşmalar çok daha çoğaldı. Döner, dönerci. Burası zaten Berlin'de dediğim gibi Kreuzberg Türkiye olarak biliniyor yani. Küçük Türkiye, her yer Türk restoranı, Türkçe konuşan insanlar. Herkes bizden yani burada. Şurada Kılıçoğlu. Hemen yanında Hasır Restoran. Küçük Türkiye ya. Baklavacı da var değil mi? Nerede? Karadeniz balıkçısı. Bak bu da Karadeniz balıkçısı.
Şey pasta.
Şurada yiyelim ya.
Yan tarafta.
Hasır Restoran diye o restorana oturduk. Normalde ben Instagram'da sormuştum nereye gidelim diye. Çoğu yer bir yer isim verdi Mustafa diye ama çok sıra oluyormuş. Sağ olasın. Çok sıra olduğu için orada o sırayı bekleyemem. Burada çok Berlin dönerini bir deneyelim bakalım. Nasılmış Almanya döneri. Bir yerde görmüştüm. Nasıl döneri böyle Almanya'ya kaptırdık dönerin lezzetini diye. Bakacağız, ona ben karar vereceğim. Çünkü ben döneri ülkemizin yaklaşık en iyi döner yapan şehirlerinde yedim. Birincisi de Samsun'dur, Ağrı'dır. Buralarda yedim yani. Odun ateşinde. Ben karar vereceğim. Çok karıştırıyorlar gibime geldi burada. Fiyatları da söyleyeyim. Çorba altı euro, işkembe çorbası altı euro, paça altı euro, şehriyeli tavuk altı euro, İmam Bayıldı sekiz buçuk, Haydari var yedi buçuk, cacık var altı, sigara böreği var yedi buçuk, saç kebap on yedi buçuk euro, şiş kebap on yedi buçuk euro. Fiyatları söyleyeyim. Ne diyorsun fiyatlara?
Pahalı.
Biraz yüksek gibi. Sütlaç beş euro. Belki de bölgeye göre normal.
Döner yok neredeyse.
Döner vardı ya.
Yani şurada döner kebap ama
Ee, döner neredeydi?
şurada.
Nerede? Heh.
Çok pahalı ya.
Döner kebap on yedi buçuk euro. E, gelmişiz deneyeceğiz mecbur.
Bir tane yemem.
İskender kebap on yedi buçuk, döner kebap on yedi buçuk. Bilmiyorum fiyatlar nasıl. Siz yazarsınız ama bir gelmişiz deneyeceğiz yani. Denemek. Lahmacun var yanında salata ile üç tane lahmacun on euro. Bak üç lahmacun on euro yazıyor. Fiyatlar böyle anlayacağınız. Döner bu. Şurada da içindeki malzemeler var. Şurada da sosları var. Bakalım. Fiyat bu arada daha ucuzmuş. Demin gördüğüm tabakta olan dönermiş. Bu daha uygunmuş. Menüdeki tabakta olanmış. Bakalım.
Buyur abim. Roze abim.
Abi iki tane şeyi az koy sostan sana zahmet. Azar koy onlardan.
Soğan koyma.
Burada mı yiyeceksiniz?
Burada yiyeceğiz abi. Aha. İki de ayran alacağız.
Kaç ayran?
İki tane de ayran.
Soğan olmaz.
Aynen. Dönerimiz bu. Bu arada fiyatı yedi euro. Ee, tabaktaki pahalı bu yedi euro.
Tabak ben onu tahmin ettim zaten.
yedi on dört şeyler de üç buçuk euro sanırım. Evet, üç buçuk euro da ayranlar hepsi yirmi bir euro tuttu. Hepsi yirmi bir euro. Dönerimiz bu. Isır bakalım. Çok eti güzelse gene çok güzel olacağını düşünüyorum ben.
Hmm. Güzel.
Tadı güzeldi. Bizdeki dönerle kıyaslamanı istiyorum sadece. Biraz da damak tadının alışkanlığı var tabii.
E, farklı ama ya. Bunda farklı farklı tatlar geliyor.
Evet.
Ama güzel, sevmiyorum.
Yani sadece et yersem anlayabilirdim gerçi tadını.
Al.
Güzel, hoşuna gitti. Şimdi porsiyon öncelikle bayağı büyük. Onu söyleyeyim size. Güzel ya.
Güzel valla.
Güzel güzel.
Gerçekten de bayağı güzel onlar değil mi? Bu kadar karışık olup da sevebileceğimi düşünmemiştim.
Ya, güzelmiş ya. Gerçekçi olayım. Bu kadar karışık bir şeyin bu kadar yani benim damak tadıma bu kadar uyabileceğini tahmin etmiyordum. Soslarla moslarla falan güzel oldu ya. İyiymiş, harbiden iyiymiş yani. Ha, bizim dönerden daha mı iyi? Değil. Bence değil. Ama bu da çok iyi. İyi yani. Biraz da alışkanlık var yani.
Farklı bence. Karşılaştırma.
Farklı, çok evet çok karşılaştırılabilecek bir kıvam şeyde değiller gerçekten ama çok başarılıymış ya. Allah Allah.
Çok güzel ya. Sevdim ya.
Bu ne ya?
Etini çok sevdim gibi.
Lezzetli bayağı. Ya yedikçe daha iyi anlıyorum. Gerçekten tadı iyi. Yani gerçekten iyi. Yalan konuşmayacağım. Ben böyle beklemiyordum. Duygu da bayıldı.
Eti, eti çok güzel. Özellikle. O, onun için ekstra benim için ya güzel oldu.
Hı. Sanırım anne kız kano yapıyor. Şişme kano. Yüksek ihtimal kendilerinin o kano. Ulan çok canım çekti şu an ya. Kano. Severim kano. Su sporlarını seviyorum ya.
Bisiklet yolları çok hoşuma gitti ya Berlin'de. Her yerde bisiklet yolu var. Herkes de bisiklet sürüyor. Çoluğunun çocuğunun önüne almışlar. Bisikletle gezip duruyorlar şehirde. Ve Volkswagen arabalar. Ben bu arada araba Allah Allah az daha az daha vuruyordu. Az daha vuruyordu.
Umursamadan gidiyorlar.
Hiç umursamadı ha çocuk. Volkswagen de burada üretiliyor ya. Çeşit çeşit böyle Türkiye'de olmayan araçlar var burada. Kreuzberg'un başka bir bölgesine geldik. Metroya bindik. Şu meşhur Mustafa Gemiz Kebap var ya. Şu gördüğünüz insanlar var ya karşıda. Oradan döner almak için bekliyor. Şaka yapmıyorum. Döner almak için bekliyorlar ya. Biz o işte o yüzden buraya gelmedik. Çünkü bekliyorsunuz yani döneri ben iki saat bekleyeceğim ayakta. Sonra döner yiyeceğim. O dönerden hiç zevk almam yani. Beklediğimde kalırım. Ee, yani çok beklemeyi sevmiyorum ben böyle. Ama siz böyle bekleme konusunda sıkıntınız yoksa. Bu az kalabalık bu arada. Normalde çok daha kalabalık oluyor burası. Ben beklerim diyorsanız gelin bekleyin. Şu Mustafa Gemiz Kebap'ta ufacık bir yani büfede döner yiyin. Belli ki çok lezzetli insanlarda ya da adı var diye böyle oldu ama bilmiyorum. Baksanıza sıraya. Göstereyim size. Şu China Hostel'in hemen altında. Şuraya. Garip değil mi?
Çok.
Ya garip yani. Ben mesela iki saat bekleyeceğim.
Biz ay Türkler beklemez genelde. Biliyorsun değil mi? Türkiye'de.
Bekleyen de var ya.
Ya Türkiye'de ne bileyim bu kadar iki saat bir şey almak için bekler misin?
Meşhur diye. Ben beklemem.
Ben de beklemem.
Sen de beklemezsin. Ama bekleyecekler vardır. Ya beni çok çekmesi lazım ama bir döner de deminki yediğimle ne kadar farklı olabilir?
Yani fark olamaz. Yani bu ne, ne koyuyordur ki diğerinden farklı?
Ya o iki saatlik sıralık bir fark bence yoktur.
Değildir bence de.
Yoktur. Çünkü bazı yorumlarda üç saat kırk beş dakika bekledik yazıyordu. O beklenmez o. Beklenir mi? Bir sim kart aldık bu arada. Tüm Avrupa'da geçerli, bu Almanya'da ya da diğer ülkelerde geçerli bir sim kart satılıyor. Biz aldık on iki gigabayt, değil mi? on iki gigabayttı. on iki gigabayta yirmi euro verdik. Bilginiz olsun. Tüm Avrupa'da kullanabiliyorsunuz. Duygu da tam gezerken iş, iş geldi. Mail geldi. Duygu'ya. Of sinir oluyorum ya diyor.
Hiç öyle bir şey demedim. Diyorum ki denk gelir işte bir şeyler. Olsun. Ama iyi bir şey geldi aslında. O yüzden üzülmedim.
Üzülmedi. on iki gigabayt yirmi euro. Tüm Avrupa ülkelerinde geçerli. Adı neydi adı?
Ha, Labera var ama bizdeki o muydu bilmiyorum.
Labera ama evet.
Bakma, bakmam lazım.
Diğer markalarda var herhalde. Bilginiz olsun. Bunu da söyleyeyim size dedim. Burası da Bergman Sokağı diye. Herhalde öyle yazılıyor. Ben aşağı yazarım da. Ha, Bergman yazıyor zaten. Bergman Sokağı diye bir yer. Böyle renkli renkli evler var. Böyle Kreuzberg'den nerelere gidilir diye yazınca çıkmıştı, bize bir gelelim dedik. Sağlı sollu kafeler, restoranlar, oturabileceğiniz alanlar var. Sanırım biraz da alışveriş yapabileceğiniz noktalar var.
Almanca bana çok zor bir dil gibi geliyor ya. Sanki böyle çalışsam da konuşamayacakmışım gibi. Sana nasıl geliyor? Kolay mı?
Kolay gelmiyor ama bir şey çalışıp da yapamayacağım yok.
Yok ya, zor diyorsun.
Yani buradakiler de gelince ilk başta eminim öyle gelmiş ama ama Almanca evet zor bir dil.
Ben çok zor bir dil gibi geliyor bana.
İngilizceden daha zormuş.
Evet. Ya tabii ki çok zorladığında öğrenilir ama zor bir dil gibi geliyor. Konuşuyorlar ya böyle. Siz de burada yaşayıp doğduğunuz için bazı iz-, iz-, beni buradan izleyenler. Bu arada benim izlenmelerimin yüzde ondan fazlası Almanya. Yani bayağı bir davet aldım sağ olun. Köln'den, Münih'ten, işte Düsseldorf'tan, Frankfurt'tan ama, e, sadece Berlin'deyiz. Çünkü Polonya'ya geçmemiz gerekiyor Duygu'nun konferansından kaynak. Öyle yani gelemiyorum oralara. Sonra ileriki zamanlarda geldiğimde daha fazla vaktim olduğunda gelip inşallah bir buluşma ayarlarız hep beraber. Teşekkür ediyorum bu arada Almanya'dan beni izlediğiniz için. Altılı yumurta iki euro. bir altmış dokuz euro. Değişiyor kalitesinden kalitesine. iki nokta yirmi dokuz euro. Şu doksan sente krem peynir var. bir euroya da var. iki euroya da var. Değişiyor. Hepsi değişiyor. iki euro. Gene iki euro krem peynirler. Yarım kilo beş yüz gram şöyle et. altı buçuk euro. Yarım kilo. dört yüz gram kıyma. beş nokta seksen dokuz euro. altı euro diyebilirsiniz. dört yüz gram. Bak, tavuğun göğsü kilosu on iki buçuk euro. Bu dört yüz gram gelmiş. beş euro. Tavuk göğsü. Elmanın bir kilosu iki euro. Şu var bir nokta otuz dokuz. Şu değişiyor çeşit çeşit çünkü. Muz var bir nokta otuz kilosu bir nokta otuz. Domates var sanırım iki euro. Şu herhalde. Kilosu iki euro bunun. Ya da iki buçuk. Tam emin değilim hangisi olduğunu ama iki ya da iki buçuk. Bir buçuk da var. Çeri domates tarzı şöyle ufaklar bir buçuk euro. Çok kısıtlı da olsa telefondan birkaç fiyatı göstermeye çalıştım size. Çünkü yasak çekim yapmak. Böyle telefondan gizli gizli çektim. Ortalama fiyatlar böyle ama şöyle çarpı yaparsanız fiyat T L'den yüksek oluyor ama birim olarak bakmak lazım. Alım gücüne doğru göre bakmak lazım. Tam emin olmamakla beraber söylüyorum. Burada yaşayan arkadaşlar yazabilir. Asgari ücret Almanya'da sanırım iki bin euro, bin dokuz yüz doksan euro, bin dokuz yüz seksen yedi euro falan. Ona göre hesaplanırsa daha yararlı olabilir. Şimdi ev kiraları ne kadar bilmiyoruz. Ee, onu burada yaşayan arkadaşların yorumlarıyla daha iyi öğreniriz. Aşağıda yorumları takip edin bu konuda. Burada yaşayan arkadaşlar asgari ücretle çalışan sayısı çok mu değil mi? Tam net bir bilgi yok. İnternette birileri bir şey yazmış ama sen gibi ben gibi insanlar yazmış. Onu en iyi buradaki topluluktan öğreniriz. Yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz. Ama az çok fiyatları göstermeye çalıştım size.
Tabii şunu da yazın. Asgari ücret sayısına çalışan nüfusun yüzde kaçı? Bu da önemli. Yani tam sağlıklı bir veri yok. Yani normalde şey yazıyor. Asgari ücrete çalışan sayısı çok az yazıyor internete baktığımızda ama ne kadar gerçek ne kadar doğru bilmiyorum. Normalde iki bin euro alan kişi sayısı çok fazla değilmiş burada. Ama iki bin euro bile alsa ev kiralarını bilmediğim için ev kiraları böyle altı yüz yedi yüz euro falansa geçim sağlanabilir. Bu sizde artık burada yaşayan kardeşlerim yorumlarda bekliyorum. Ben de merak ediyorum çünkü. En iyi sizden öğrenirim. Yüksek ihtimal karışıklık olacak ama biriniz farklı biriniz farklı yazacaktır. En çok çoğunluğa göre ben de okuyacağım, bakacağım. Bu çikolataya bayılıyorum. doksan sent bunun fiyatı. Ee, burada gelirseniz Almanya'ya siz de alabilirsiniz. Hatta biliyorsunuzdur birçok akrabanız varsa Almanya'da bunlardan getiriyordur. Fındığı falan çok lezzetli. Yani bu çikolata doksan sent. Biraz eşe dosta aldık. Biraz kendimize aldık. Daha sonra en çok kendime aldım. Bunları umarım bavulda yer bulurum yani. Çok lezzetli arkadaşlar. Yani yemediyseniz inşallah nasip olur. Türkiye'de var ama çok pahalıydı öyle hatırlıyorum. Ee, altmış lira. Ay, otuz liraya falan tekabül ediyor. Hatta otuz bile değil. yirmi beş lira falan tekabül ediyor. Şu an bunun tanesi. Çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli. Türkiye'de daha da pahalı. Ben en son geçen sene altmış beşe almıştım. Çok ucra bir yerde bulmuştum o da. Her yerde bulamıyorsunuz. Şimdi yüz lira olmuştu herhalde Türkiye'de bu. Berlin'in ikinci videosunu da burada bitirelim biz. Şimdi otele gidiyoruz. Bir şeyler aldık. Ya çikolata falan aldık işte. Şimdi metro ile iki durak gideceğiz. Sonra oteldeyiz. Şu soldan gidelim. Yoldan yürüyoruz. Kamerayı açtığımda böyle oluyor. Unutuyorum sağa solu. Beğenirseniz sevinirim. Yorum atarsanız da sevinirim. Abone değilseniz de abone olursanız daha da sevinirim. Ee, öyle söyleyeyim dedim size. Çünkü bunlar etkileşimin için çok önemli YouTube'da. Almanya'dan yani bir video daha çıkarmaya çalışırım. Sonra biz Polonya'ya gideceğiz. Bir aksilik olmazsa. Ya bir iki video daha çekerim. Çünkü bir iki gün daha buradayız biz. Öyle düşünüyorum. Tam emin değilim. Polonya. Polonya'dan aksilik olmazsa Prag. Prag'dan da herhalde Viyana. Viyana'dan da Türkiye'ye dönüş olacak. Bakacağız sonrasına. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Duygu.
Güle güle.
Berlin hikayesini, Berlin duvarının olayını anlatmaya, azıcık fiyatları göstermeye, Türk mahallesine, Türk bölgesine gittiğim bir video oldu. Güzeldi, farklıydı. Hadi bakalım, görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'ım yine güzel arabalar görüyorum ya. Hiç araba merakı olmayan ben.
Burada kötü araba, kötü araba görebiliyor musun?
Kötü araba hiç görmedim ben de. Hiç böyle düşük model bir arabaya rastlamadım ya.
Şuna baksana, çok güzel değil mi?
Allah'ım ya, Audi'nin güzelliğine bak ya.